Ya arkadaşlar, kartlarımı ayırıyoruz bugün. O zaman
Evet.
Pedri var. İyi,
O hangi futbolcu? Hangi takımın?
Bir Barcelona. Bu özel değil.
Özel olmayanları kardeşinin önüne koy baksın.
Piu.
Evet.
Uçtum. Bu da tanımadığım bir isim. Piu.
Hı hı.
Bu
Ama
Ruben Dias yok. Ruben Dias'a benziyor da.
o kim, ben tanımıyorum.
Ben de tanıyorum.
Koy bakalım ismi. Neyse atalım.
Ha, Bernardo Silva. Şimdi hatırladım.
Hmm.
Alabilirsin.
Pusat okuma yazma biliyor musun?
Yok.
Bilmiyor mu? Kaça gidiyorsun sen?
Anaokuluna.
Hı.
Rodri.
Anne! Haaland.
Evet, Haaland.
Haaland demek.
Rodri.
Haaland.
Evet.
Açayım. Arkasını göstereceğim. Bunun sağ Maksimim. Önü de bu.
Evet. Kartlarını seviyor musun?
Evet.
Nereden alıyorsun?
Oradaki kırtasiyeden.
Bu olmuyor.
Bu tanıyor.
Aa, ben inanmıyorum.
Tanımadığım bir oyuncu.
Hı hı. Ne oldu Kutay?
Piu.
Adam yok.
Onana.
Evet.
Onana.
Anne.
Ha anneciğim.
Bak adam yok.
Kim?
Dur bakacağım ben sana şimdi. Abi bitirelim kartlarımızı.
Courtois. Koyayım. Icardi yok ha. <coughs> Mauro Icardi.
Anne.
Pusat hasta mı oldun?
Evet, hasta oldum.
Geçmiş olsun.
Pedri. Pedri.
Tamam dur geleceğim şimdi. Bekle.
Gavi.
Hı hı.
Ha. Barcelona'lı durduk. Şekiller.
Hı hı. Onlar senin sevdiklerin mi?
Evet.
Hı.
Benzema. Ferdi Kadıoğlu. Immobile. Ha, herkesi de seviyormuş.
Kenan Yıldız! Ne son? Sevmiyorum. Nerede o ya? O Felix nerede? Ferdi Kadıoğlu. Bastım. O Felix.
Hı.
Evet. Bakayım bakayım. İyi oyuncu. İyi. Ama adını bilmiyorum. Yine koydum. Hadi ya. Amrabat. Mbappe. Nico Williams. Bir masa. Messi. Rudiger. Aşırı uzun sürecek. Kesin. Bu sevmediğim bas gitsin. Turan.
Turan mı? Arda Turan mı?
Aa. Yayatma sorayım. Salaye. Batshuayi. Aa, arda arda gösteriyorum şu an. Geç geç gitsin. Tipe bak Allah aşkına. Sen kimsin o? Ay kanka Allah. Ben fark etmedim. Koy gitsin. Aa, dur. Bas gitsin. Şunun tipsizliğine bak. En sevmediğime koyuyorum onu. Oraya koyuyorum yani.
Pusat kart açılım videoları gelecek mi senden?
Evet gelecek. Dani olma.
Ben aslan oldum.
Evet, Kutay asker olmuş.
Evet olsun olsun.
Bu öbür.
Aşırı da çok şey. Aa, Amrabat.
Hı.
Aa, karışmaz.
Ayır onları, karışmasın. Evet.
Karışırsa yandık. Şimdi Adını ben de bilmiyorum.
Biraz dik otursana oğlum. Ne yaptın öyle yayıldın?
Ama orada şeyleri alamıyor.
Yaklaştır kendine biraz.
Ha, yaklaştırdım.
Onu değil, bunları yaklaştır.
Ha şey.
Hı.
Bu Squid Game kart.
Taş. Taş.
Hı.
Taş oldum. Taş.
Ters ne?
Ben taş oldum.
Squid Game kartı bu. Bu bir o ortada kalsın.
Taş.
O yere düştü. Sango. Sango. Frontman. Basıyorum gitsin oraya.
Niye ateş edemiyorsun?
Henderson.
Silahın bitmiş.
Elimdeki Henderson. Henderson'u da oraya koyalım. Sen nasıl tipsin? İyi oyuncudur.
Edemiyorum, edemiyorum.
Ama adını bilmiyorum. Koy gitsin.
Al oğlum öldür, ben öldüremiyorum.
Oy.
Akas.
Tamam, abinin videosunu çekelim şimdi, öldürelim onu.
Turan.
Evet.
İyi kardeşler onları. İki tur.
İki kardeş futbolcu mu?
İki. Evet bak.
Aa.
Bir tanesi şu. Şunda şu kardeş.
Aa, ikisi de futbolcu.
Evet.
Belki siz de olursunuz. İki kardeş.
Bunun da nerede oldu?
Tamam, devam et oğlum.
İkinci Messi. Artık Messi'den doydum.
Ya.
Bir. Brawl Stars. Orada kalsın şimdi. Göstermeyi bekliyorum. Her şeyim nerede benim? Bam bam.
Evet oğlum hadi.
Abdülkerim Bardakçı. Dembele midir ne? Nedir o? Onu da bilmiyorum.
Zaten çoğunu seviyorsun herhalde.
Evet şu işte. <coughs> Sonuncu.
Neymar Junior.
Hı hı. Pusat oruç tutuyor musun?
Sanırım.
Sahura kalkıyor mu?
Evet.
Tamam. Aferin.
Bir şöyle bir adamımız var. Tabii ki de hayır. Hadi ya Ravasil. Hayır. Jakovic. Rafa Silva. Sutu. Ne bunun adı ya? Ama kötü. Kim? Aynı oyuncu ortada kalsın biraz. 8 bit. Yok. Şunları hiç sevmiyorum. Ronaldo yok denilmiş. Evet, bakıyorum da. Hiçbir şey yok. <coughs> Son Maximum. İrfan Can Kahveci. Çaycı da olsa olurdu. Git. Seni de sevmiyorum. İkinizi de sevmiyorum. Seni de sevmiyorum.